İstemem kızım.
Boran'la gelin hanım yok mu?
Yok ağam, Boran ağam erkenden çıktı. Gelin ağam da bugün kahvaltı etmeyecekmiş. Başka bir isteğiniz var mı hanım ağam?
Yok kızım.
Yok kızım, sağ ol.
Afiyet olsun.
Gelin hanım Boran'a bir şey anlatmış olmasın sakın.
Yok, söyleyemez. Söylerse başına ne geleceğini çok iyi biliyor.
Gelinini bilmezmiş gibi konuşma. Bu zamana kadar neden korkmuş ki senin bir lafından çekinsin?
Ağam, sen bu sabah ilaçlarını almadın değil mi ağam?
Anladım.
Getireyim hemen ağam.
Günaydın.
Günaydın kızım. Geç otur şöyle. Hmm. Ne duyduğunu bilmiyorum ama ben olayın aslını Boran'a anlattım.
Benim duyduklarım sizin Boran'a anlattıklarınızdan biraz farklı. Ama Boran'a söylemedim. Kevser Hanım uyarısı yüzünden de değil. Boran'ın üzülmesini istemediğim için söylemedim. Şu an doğru yapıp yapmadığımdan da emin değilim. Meselenin aslı nedir bilmiyorum ama Boran bunu eninde sonunda öğrenecektir. Bence fırsatınız varken siz kendiniz anlatırsınız daha iyi edersiniz. Müsaadenizle.
Allah Allah. Yine bir sıkıntı çıkmış ama. Hadi hayır olsun.
Ee, Ayşe.
Hüseyin.
Benim Ayşe.
Gördüm Hüseyin, gördüm. İnsan geldin bir belli etmez mi? Ödümü kopardın.
Ee, şey, e, ben ne zamandandır yanına uğrayacaktım da ya bir türlü fırsat olmadı. Ee, şimdi vaktin varsa biraz konuşalım.
İyi. Madem geldin konuşalım.
Yerini sevmiş. Ee, senin yanında olup da mutsuz olması...
Hüseyin. Ne söyleyeceksen söyle. İşim var hadi.
Tamam. Hemen söyleyeceğim.
Şey, bu,
Bu ne?
bu şey, e, annem evlenirken nenem annemin eline takmış. Şimdi annem onu sana vermemi istedi.
Niye ki? Madem kendisininmiş, taksaymış.
Ayşe, annem razı oldu. Artık hiçbir şey engel değil.
Öyle mi? Demek annem razı oldu. Ayşe koşarak gelecek. Ayşe'nin kırılan gurur, kalbi. Kime ne? Bak Hüseyin. Hadi al yapıştır. Bakalım eskisi gibi olabilecek mi?